Eşeğe.
Ula helada tamurat mı vardır, ne diye kafa şeysin?
Ya vallahi dışarıda seni bir karı bekliyormuş dedim de fakat ev sahibim istemeyi unuttum ya.
Ev sahibin gelmiş demedi mi benim için?
Yo.
Ula tembuhladım ya seni. İlk defa karşılaşayrık, o beni tanımayı, ben onu tanımayırım. Yalnız kirayı vermezse canı nasıl çayrım? Demedi mi?
Yuh!
Yoksa ula poh yedin öyle.
Ya ne oluyorsun karı?
Sinirlendi mi böyle oluyorum, korkma şincik geçer.
Ya korkmasın var, deliden herkes korkar ya.
Korkma dedim, şincik geçer.
Ya geçmezse?
O zaman adam vurarım, rahatlarım da.
Abo! Lan nerede kaldı bu? Hoca! Niye gelmiyorsun ya? Öldürecek karı beni. Aha da ev kiracım burada. Ne halin varsa gör.
Hangi öğrencinin annesi?
Vallahi bilmiyorum, anası manası karışmam. Satayım anasını ya.
Deprem oluyor, deprem oluyor.
Uy!
Kusura bakmayın, hemen kalkıp gideceğim, kafam çok bozuk.
Hoş, benim kafam da iyi değildi. Fena halde bozuktu da.
Bugün nedir herkesin kafası bozuk? Neydi sizin çocuğun adı?
Ne diyorsun sen benim çocuğun adını, tövbe tövbe.
Tövbe tövbe diye bir isim yok.
Oy, ne gıt beyinli heriftir. Tövbe de ese mi olur? Benim uşağım da Osman da.
Osman mı? Oo, sınıfın tuğ bekle üstüne yok iyicene. Götümden düştü. Daha ne olsun? Küstahlık onda, tembellik onda, hayratlık onda.
Bırak şimdi o lafını, gelelim bizim işe, parayı konuşalım.
Bırakacağım bu sene kesin bırakacağım onu.
Oy, parayı konuşalım da.
Kızım bırakacağım dedim ya.
Allah'ım ya. Ula ne diyorsun sen? Ne yani, parasız mı oturacaksın?
Parasız oturur, parasız gider gelirim. O benim bileceğim it.
Ula eşkıya mısın sen? Ne demek benim bileceğimmiş? Ha buraya haraç mı yiyorsun sen?
Yapma tarama, içim içime döktü, dur.
Uy.
Belediye otobüsü gibi kadınsın ya, körüklü körüklü.
Farkındaysan sinirim acık bozuldu ha.
Hay setim sinirine senin.
Ne dedin?
Çok bir şey, boş konuşma, tut.
Ay sıçar konuşmana.
Ben de onu dedim.
Uy. Boş ver şimdi onu kırı. Gelelim bizim işe. Millet ne iyi ne içiyor sen bilmiyor musun?
Yo, biz götümüz kapalı yatıyoruz.
Terbiyeli konuş, sinirimi yeniden zıplatma.
Ha, delinin donuna bak.
Uy! Nereden gördün sen annemi? Korkaya, adı batasıcağı git şöyle karşıma.
Bana torpil istemez, bana torpil istemez.
Dinle buraya. Hop buraya insan gibi konuşmaya gel.
Elin olduğundan tek her yanımız alacak.
Bir tatsızlık istemiyorum.
İyi ki istemiyorsun yani.
Uy! Haçan kocam köye gitti. Tam 10 cin oldu. Ben kalkıp sağa geldim da.
Buradan dedik yeniden mi derdin?
Başkasına versem alır bu parasını.
Sen bilirsin.
Dinle. Ha buraya anlaşalım da.
Hadi yallah.
Ula, ula, ula sen deli misin, dolu musun? Hasta mısın, salak mısın? Manyak mısın, aptal mısın da? Ben ne deyim sen ne anlarsın?
Ya her tarafımı titrettin, ne biçim kadınsın be ya?
Tövbe tövbe.
Doktor kuşu verdi, doktor kuşu verdi, bir avuç.